Efendim hukuken baktığınız zaman öldüren belli, amca.
Kesin mi bu?
Kesin hukuken baktığınız zaman o ifadelerde o geçiyor. Hukuki delil var sonuç itibariyle.
Peki ifa, adam ifade...
Hukuken diyorum bakın Ahmet Bey, vicdanlarda demiyorum.
Bak şunu sor.
Hukuken diyorum. Hukuken bu olayın şüphelisi var net. Bir de şurada hemen katkıda bulunayım. Ee, Sayın Abdülkadir Selvi ile Coşkun Bey e, biraz önce bir şey söylediler. Ee, işte niye ikinci kişiyi kullandı diye. Dikkat ederseniz ikinci
Neyi kullandı dediler?
Sıvacı yani.
kişiyi, sıvacıyı niye kullandı dediler.
İkinci şahit niye yarasın?
Kendi gömebilir.
Madem amcaydı niye kendisine yeni bir tanık yarattı dediler. Peki biz bunun tanık olduğunu nereden biliyoruz?
Hayır, belki itirafçı katil.
Şimdi tamamladığım zaman anlaşılacak Coşkun abi. Şimdi mahkemenin kararına baktığınız zaman tutuklanma sebebine bu sıvacı dediğimiz, itirafçı dediğimiz cani iştiraken insan öldürmeden tutuklandı.
Nevzat'ın
Bu ne demektir? Yani benim nazarımda, mahkeme öyle söylüyor. Benim nazarımda amca katil, sen de amcayla beraber bu suçu işledin diyor.
iştirakçısın diyor.
İştirakçısın. Yani beraber işlemişsin diyor hukuken. Bu ne demektir? Bu suç iki kişi tarafından gerçekleştirilmiş demektir. Şu andaki tutuklama nedenlerine baktığınız zaman hukuken iki tane cinayet sanığı var.
Peki,
Bunlardan bir tanesi bu itirafçı dediğimiz cani, diğeri amca.
peki bizzat, bizzat amca mıdır cinayeti işleyen kişi?
Şu andaki verilere göre o.
Tutuklama sebepleri onu gösteriyor.
İtiraf var mı diyeceksiniz, itiraf yok. Şöyle düşünelim Ahmet Bey, tersinden düşünelim. Bu sıvacı dediğimiz itirafçı eğer e, Narin'in cansız bedenini oraya koymasaydı, arabayla giderken jandarma ekiplerine yakalansaydı, jandarma ekipleri ceset ve sıvacı aynı beyanlarda bulunsaydı, amca da alınacaktı, o da alınacaktı. Hepsi beraber sanık olacaklar.
Birinci derecede o zaman sıvacı
Ama kendisi açısından
Tabii birinci derecede sıvacı ama
bulunacaktı. Orada
Haydar hocam kendisi
ondan sonrasında gelecek olanlar başlayacak.
cesetle yakalandı.
açısı, kendisi
Ardı arkasına.
Çok özür dilerim.
açısından risk doğuyor.
Size bir şey sorabilir miyim?
Yani sonunda amcadan bahsediyorsa o da şüpheli olacak.
Hukuk, hukuken, hukuken size bir şey sorabilir miyim?
Tabii efendim.
Şimdi amcayı şüpheli hale getiren en önemli kanıt bu sıvacı dediğiniz itirafçı Nevzat'ın tanıklığı. En önemli arabadaki D N A.
Değil efendim. D N A. Arabadaki D N A.
Ama orada da şöyle bir handikap var. Arabadaki D N A'larda benim yeğenim arabama biner iner.
D N A cinayeti kanıtlamıyor ki.
Yani doğrudan,
Hocama dönersek daha doğru bir yanıt alırız.
Ya onu döneceğim.
Yani burada sıvacının
Ben Mehmet Hocam'a biliyorum.
Yani D N A ile ilgili.
sıvacının cesedi bana amca Salim verdi sözü burada çok önemlidir.
Bir
ama ondan önce
Kanıt.
daha söyle.
amca tutuklandı ya.
Sıvacının cesedi bana amca Salim verdi, bunu gömeceksin dedi. Yani bir ceset teslim alıyor.
Ha, esas diyorsun hani bunu ben öldürdüm buyurun demesi
O çok önemli bir kanıt.
Onda,
değil de diyorsun. Bizzat tes ama
Bir ceset teslim etti bana.
ama ondan önce tutuklandı amca.
Tamam, ona oraya karışma, şey yapmayın.
Yo, dediğiniz doğru. Yani amcayı direkt tutuklamaya götürecek sebep ne? Şimdi D N A ise arabadaki D N A yeğeni binebilir, inebilir.
D N A.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
O kuvvetli suç şüphesi.
Bence de amca bu işi bizzat yapmış olabilir. Yani bizzat cinayeti amcanın işlememiş olduğunu söyleyemem. Fakat bu işin içinde başka şeyler de olabilir şüphesi taşıdığım için bu tanıklıklara ne kadar güvenebiliriz? Bu tanıklıklardan yola çıkarak katil amcadır cümlesini ne kadar rahat kurabiliriz konusunda endişem var. Bunu söylemeye evet. çalışıyorum. Yoksa amca da olabilir. Yani amca bizzat, adam zaten bu kız çocuğunun öldürülmesi talimatını veren, cesedi saklayan zihniyet, anlayış tabii ki bu cinayeti de işleyecektir.
İşte zaten ondan dolayı diyorum müştereken öldürmüşler de olabilir. Yani aynı yere çıkıyoruz.
İtirafçı açısından.
Aslında
Ondan dolayı itirafçının ifadelerinde çelişki çok fazla olabilir.
Peki o zaman
Söylemeye çalıştığımız şey o.
Nevzat, amca, belki başka birileri daha ortak bir imece usulü cinayet işlemiştir.
Evet, iştirak halinde cinayetten bahsediyoruz. İştirak halinde cinayetten bahsettiğimiz zaman da hukuken bu çıkıyor karşımıza.
Tamam. Bir
Ama şu ana kadar sıvacının cinayeti iştirak ettiği yönünde bir e, beyan ya da e, tanıklık
Evet.
Mahkeme kararı var.
Narin'i kim öldürdü?
iştirak,
Mahkeme kararı var.
Şimdi değerli konuklarımız, şimdi e,
iştirak ama alıp götürmesi de bir iştiraktır, değil mi?
Değil.
birinci soru aslında hala cevabını bulamayan ilk sorumuz Narin'i kim öldürdü sorusu. İkin, ha çok özür dilerim Nihat, söyle.
Ahmet Bey. Ahmet Bey, hayır, tespiti çok kıymetli, çok önemli. Ee, şöyle, e, tamam itirafçı bazı şeyleri söylüyor ama ne kadar doğru, ne kadarını doğru söylüyor, ne kadarını doğru söylemiyor. Şöyle şundan dolayı söyleyeceğim. Olaydan hemen önce muhtarla telefon görüşmesi var. Olay anında, olaydan önce yine aynı yerde muhtarın eviyle Nevzat'ın evi seksen metre, kapı komşular. Aslında cinayet olduğunda hepsi aynı yerdeler, aynı bölgedeler. Yani taş çatlasın elli ile yüz elli metre mesafedeler yani. Dolayısıyla Haydar Bey'in dediği gibi birlikte de işlemiş olabilirler ya da cinayeti işler işlemez hemen tutup ona da götürmüş olabilir. Yani o Haydar Bey'in tespiti doğru, haklı.
Peki Hakan Bayrakçı, sence bütün bu konuşmalardan çıkarttığın sonuç ne? Bu soruya nasıl cevap veriyorsun?
Yani amca abi arasında.
Amca. Hala a. Peki abiyle ilgili çok ciddi şüphe, pazartesi günü çok ciddi şüpheler belirtildi.
Azalan durum tabii.
Sen gerçi o şüphelere pek katılmadın. Ee, abiden artık oklar tamamen amcaya mı dönmüş oldu Nihat?
Amca. Büyük ölçüde.
Bence dönmedi.
Abi ve anne hala sır, gizem, kara kutu. Onlarla ilgili herhangi bir H T S kaydı yok ama ben şöyle düşünüyorum Ahmet Bey. Amca, ağabey ve anne. Üçünün arasındaki çok gizli ve derin bir sır nedeniyle Narin katledildi.
Hayır, bu nedeni katli, yani cinayeti bizzat işleyen kim sorusuna cevap arıyoruz. Neden ayrı bir şey.
Peki soruları yazıp mı arayalım?
Tabii. Benim öngörüm şu.
Tek tek gidelim mi?
Peki.
Veya yaz istiyorsan abi. İki, e, Narin nerede öldürüldü?
Neden öldürdü müdür? Narin neden öldürüldü? Ha, nerede öldürüldü? Sonra mı neden?
Ve devam edelim. E, Nihat söyle.
Narin'in olay yeri hemen o tepenin arkasıyla amcanın ahırı, Nevzat'ın evi, öyle bir geniş çember çizersek olay yeri o alanda bir yerde.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çünkü on dakikalık kısa bir süreden bahsediyoruz.
De, e, Zeynep, bizim hazır mı Serdar? Serdar köyde. Mesela bana Serdar'ı bir gösterebilir misin? Serdar, e, ya bana mesela şu ahırı, e, ne, Nevzat'ın evini, muhtarın evini gösterebilir misin? Yani bir sorun olmaz değil mi? Bir sorun olur mu?
Muhtarın evi biraz daha uzak kalıyor ama e, Nevzat'ın evini gösterebiliriz.
Bir göstersene bir.
Nevzat Bahtiyar'ın. Bulun tabii en azından a, anlatabiliriz ama muhtarın evinin nerede olduğunu da. E, burası e, Tavşantepe Mahallesi, burası Tavşantepe İlkokulu. Bu bina gördüğünüz bu e, bahçe, bu alan ilkokulun bahçesi. Narin Güran da tam da bu noktada görüntülendi son olarak. İleride e, Kur'an kursundan ve caminin bulunduğu alandan bir yol geçiyor. Bu yoldan devam ediyorlardı ve e, akrabalarıyla birlikte, kuzenleriyle birlikte burada geldiler. Kamera kaydı şurada. Hemen e, köşede bir okulun köşesinde kamera kaydı var. E, kamera var ve kayıtlara geçti. Buradan diğer dört e, çocuktan ayrılıyor Narin ve şu patika yola giriyor. Son görüntü on beş on beşte burada.
Peki orada bir a, a, Serdar, Serdar ahırdan bahsediliyor.
Peki Nevzat Bahtiyar'ın evini sordunuz. Evet.
Muhtara ait bir ahır varmış.
Hepsini gösterebiliriz.
Orayı göstersene.
Dilerseniz hemen ilerleyelim. Bu patika yoldan giriyorum o zaman. Şimdi bu patika yoldan girdiğinizde kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu ile birlikte ilerleyelim. Bu patika yoldan girdiğinizde karşınıza, ben de telefonumun flaşını açayım. Şimdi eğer ki sağ tarafa doğru ilerlerseniz Narin Güran'ın evine gidiyorsunuz. Burası hala patika yol. Bakın. Devam edeceğiz. Buradan E, patika yol. Bakın karanlık da biraz. Şöyle takip ettiğimizde.
Biraz
Şimdi sağ taraf aklınızda bulunsun. Yani karanlık belki ne görüyorsunuz bilmiyorum. Sağ taraftan devam edecek olsak e, Narin Güran'ın evi. Buradan girdi. on beş on beşte son görüntüsü kaydedildi. Okul arka tarafta kaldı.
çok iyi anladık.
Tekrar tekrar gösteriyorum.
Evet.
Evet. Şimdi buradan da devam ettiği takdirde tabii burayı artık biz bilmiyoruz. Yani burada artık neler olduğunu bilmiyoruz. Çünkü kamera görüntüsünden çıktı. Olay artık burada başka bir boyuta evriliyor. Bugün biz akraba üyeleriyle de, akrabalarla da buraya geldik. Yani Narin'in akrabalarıyla, burada dışarıda olanlarla. Ee, hemen bize şu evi tarif ettiler. Burada e, Nevzat Bahtiyar'ın evi bu.
Hangi ev?
Narin'in yukarıda kaldı. Şuradan devam ettiğimiz takdirde de bakın burada bir başka patika yolu var. Eğer tabii ki Narin yön değiştirdiyse eğer, bilmiyoruz. Yani bu ihtimal üzerinde de duruluyor tabii ki. Buradan ilerlediğiniz takdirde yine patika yol devam ediyor. Çok kısa bir mesafede
O yapı nedir? O,
Nevzat Bahtiyar'ın efendim
o orada bir yapı görüyorum. Orası kimin mesela? Şurası.
bu, burası da başka birine ait bir ev.
Olayla ilgisi olmayan birisi.
Hemen arka tarafta kalacak ama bu evin arkasında zaten. Şurada Nevzat Bahtiyar'a ait olan ev tam da işte zaten geldik.
Serdar duymadım. Bir, bir, de, bir daha söyler misin? Duyamadık. Bura neresi?
Ne Nevzat Bahtiyar'a ait olan ev tam da burası.
Nevzat, Nevzat'ın evi.
Ha, Nevzat'ın evi.
Sıvacı Nevzat'ın evi.
Evet.
Peki bir ahırdan söz ediliyor. Amcaya ait bir ahır.
Ön tarafına geçeceğiz. Ön tarafına geçeceğiz şimdi. Şu an ön tarafına doğru ilerliyoruz. Tabii aynı zamanda buralarda da karanlık, yürümek de zor.
Zor koşullarda yürüyorsun, farkındayım. Karanlık.
Evet. Şimdi şöyle bir gösterelim şuradan bir en azından. Ee, bakın burada ahır mevcut. Şu alana doğru baktığınızda ee, bahçe, giriş kısmı, ev. Şöyle etrafı göstersin kameraman arkadaşım. Ya
Yani amcanın evi de mi orada?
tarafa doğru.
Biraz yok. Salim Güran'ın evi burada değil. Salim Güran'ın evi biraz daha yukarıda.
İler.
Şimdi ifadesinde
Ahır.
Sor.
Nevzat Bahtiyar e, seksen yüz metre diyor ama e, yüz yüz elli metreyi e, buluyor sanki.
O karşıdaki ahır mı?
E, şuradan ben aşağı ben aşağı inmeye çalışayım. Şöyle elimde zaten ışık var. Sen beni gösterdiğinde de
Serdar bak, Hakan Bayrakçı bir şey soruyor.
Ahır mı o?
Değil değil. Burası Nevzat'ın evi.
Yani e, amcanın ahırı mı?
yok. Burası bahçe alanı. Bahçe alanı zannediyorum amca değil. Amca yok burada.
Burası Nevzat'ın evi.
Nevzat'ın evi.
Nevzat Bahtiyar.
yüz elli metre.
Ahır burada değil yani.
Değil.
O dedikleri ahır amcanın ahırı.
Am- amcanın ahırı zaten yok.
O yüz elli metre ileride diyor.
Buradan elli metre kadar ileride.
E, amcanın ahırı zaten yok. Burada bir başka dışarıda olan tek amcaya sordum ben az önce e, ahır detayını. Ahır e, Nevzat Bahtiyar'ın e, burada olduğu bilgisini paylaştı. Burada zaten hayvanlar da var. E, dışarıda açık tutulan hayvanlar oluyor.
Bu Nevzat Bahtiyar'ın ahırı olabilir mi peki? Senin alın.
Amcanın ahırı deniliyor.
Amcanın dediler, öyle mi?
Amcanın ahırı deniliyor.
Ha.
Amcanın ahırı yok dedi bana buradaki e, dışarıda olan tek amca. Yani Erhan Güran.
Amcanın, amcanın, ha.
Bu bilgiyi aldığım isim Erhan Güran.
Sen er, se, Serdar sen yine de bir bak da,
Hatta yayın sonrasında da kendisine sorabilirim, az önce buradaydı.
Evet.
çünkü o ahır detayı şöyle kritik. Abdülkadir Selvi oradaki kaynaklarından aldığı bilgiye göre olay mahallinin, yani Narin'in öldürüldüğü yerin o ahır olabileceği söyleniyor.
Evet.
Öyle bir e, yaklaşım var.
Evet.
E, yine de sen bir amca, amcanın evi, amcanın evinin yanında ahır filan, onlara bir bakabilir misin? Başka bir tanıkla daha konuşabilirsen belki e, o detaya ulaşabiliriz.
Evet.
Ahmet Bey belki de Nevzat Bahtiyar'ın evinde öldürmüşlerdir. Direkt olarak orası çok geldi bana.
Şimdi az önce konuştuğunuz Ahmet Hakan, az önce konuştuğunuz o arabanın bulunduğu alan da burası.
Belki de olay yeri o.
Peki e, Nihat, sen Serdar'a söyler misin düşünceni bir daha?
Ee,
Serdar belki o konuda bir şey söyler. Serdar bir durabilir misin?
tabii.
Nihat sana bir şey soracak. Lütfen.
Yani olay yeri direkt olarak Nevzat Bahtiyar'ın evi mi? Çünkü Narin o tepeyi açtıktan sonra en yakın nokta yine gördüğümüz kadarıyla Nevzat Bahtiyar'ın evi. Zaten cinayet de on dakikalık bir yere işlendi.
Tabii e, şimdi o ihtimali de değerlendirmek için zaten e, bu e, yayınımız içerisinde o ihtimal de söz konusu.
Yani çok fazla mesafe yok.
Bunu da anlatmak istediğimiz için oradan da bir e, gösterdik. Çünkü aile de e, o Nevzat Bahtiyar'ın e, itiraflarına, iddialarına e, bu şekilde yanıt veriyor şimdi. E, Bu kadar yakın mesafe, hatta şöyle dediler. E, öyle bir konuşuluyor ki sanki Nevzat Bahtiyar başka bir yerde oturuyormuş gibi. Nevzat Bahtiyar da bu köyün içinde ve evi e, Narin'in son görüntülendiği yerden e, yaklaşık yirmi metre mesafede.
Tamam Serdar, bak Nihat diyor ki belki de diyor olay mahalli, yani cinayetin işlendiği yer Nevzat'ın evi olabilir diyor. Değil mi? Sen öyle diyorsun Nihat.
Muhakkak bu ihtimal, bu ihtimali yetkililer düşünmüştür.
Evet, evet, aynen.
O anlamda yapılan incelemelerde ama buraya ait burada birinin öldüğüne dair bir bulgu tespit edildi e, noktasında bir bilgi almadı.
Şu ana kadar evet, Sıvacı'nın, Sıvacı Nevzat'ın ahırında öldüğü şeklinde bir bilgi şu ana kadar çok ön plana çıkmadı.
Peki amcanın ahırı.
Amcanın, evet.
O zaman Serdar bir baksın, onu ona bir daha değerlendirebilir Serdar.
Bir baksın.
Şimdi kendi aleyhine olabilecek şekilde ikinci ifadesinde doğrudan kendi aleyhine olabilecek şekilde ben önce evime getirdim diyor cenazeyi. Evime getirdim, burada çuvala koydum diyor. Buradan bir çıkarım yapacak olursak sonradan bulunabilecek muhtemel bir delilin önünü kesmek için
De kesmiş oluyor yani şimdi
Tabii.
söylemiş de olabilir.
evinde arama yapsalar.
Tabii.
Bir de şeyi soralım Ahmet Bey Serdar'a. Mühürlenen ev var mı köyde?
Sor abi.
Ee, Serdar, e, köyde mühürlenen ev var mı?
Şöyle söyleyelim, mühürleme değil, bunu görmedik de güvenlik önlemi alınan ev var. Boş bulunup da güvenlik önlemi alınan ev var.
Peki Serdar, bize bu itirafçı Nevzat'ın evini bir daha böyle tam fark edebileceğimiz şekilde gösterebilir misin? Çünkü oranın şöyle bir önemi var. Nevzat diyor ki Narin'in cenazesini ben amcadan aldım, kendi evime getirdim diyor. İşte bu eve getirmiş diyebileceğimiz bir ev gösterebilir misin Nevzat'ın evi olarak bize?
Tabii.
Yalnız orası katillerden biri bu Nevzat da olabilmeye başladı.
Şu an e, Yasin Kamaloğlu'na da e, söyleyelim. E, Nevzat Bahtiyar'ın evini göstereceğiz. İlerliyoruz zaten, çok da uzakta değiliz. Tam da şurası.
Bir tam gösterebilir misin neresi?
E,
Yani
şu an biraz da karanlık. Şuradan çıkacağız yukarı. Yukarı çıktığımız takdirde zaten karşıda gördüğünüz ev Nevzat Bahtiyar'ın.
şu sarı bina herhalde değil mi? Biraz buradan sarı görünüyor gerçi de.
Lambanın ışığını vurduğu yer.
İlk günlerde bir başka iddia daha vardı Ahmet Bey. Ee, o iddia da şuydu. Muhtemelen biliyordur Serdar da. Ee, bu adamın maddi konuda ciddi sıkıntılı olduğunu, sebebinin de evi yaptırdığını fakat borçlu yaptırdığını, hatta o ev için de işte ruhsat vesaire alamadığı, onun için böyle ciddi bir sıkıntı içinde olduğunu, o iki yüz bin lirayı da onun için kabul ettiği yolunda bir iddia vardı o tarihte.
Evi yaptırdığı doğru.
Gerçi şimdi ha, yani şimdi zaten tuğlalı halini görünce
Burası mı?
Çarıklı köyünde yaptırıyor. Yok, yaptırdığı komşu köyde yeni bir ev yaptırıyor.
Burası mı?
yeni bir ev yaptırıyor.
Serdar.
Ha.
Evet, evet.
Ev bu.
Az önce o içeriği de görebiliyorsunuz değil mi? Bu girişi mi? Yeni yapılan bir ev mi burası?
Yok, burası yeni değil.
Değil.
Ama bir bölümü yeni örülmüş gibi, yani yeni yapılmış gibi.
Evde kimse var mı Serdar?
Şu an yok.
O pencereden ne gösterdiniz? Kameraman, kameramanımız kim? Onu da
Ya evin içini pek e, hane olduğu için göstermek
ha, göstermeyin, tamam, özür dilerim.
Tabii tabii.
Kameramanımızın ismini de söyler misin?
Yasin Kamaloğlu.
Yaz.
Ha, Yasin'lesiniz, tamam.
Şöyle ama ya şurada böyle yani bahçe detayı verebiliriz belki.
Tamam. Fakat kardeşi de şunu söylüyor Ahmet Bey, diyor ki bu sıvacı ayda üç yüz, üç yüz bin lira kazanıyor.
Bakın şurada şey var. Horozlar, tavuklar falan var.
Maddi sıkıntısı yok diyor. üç yüz bin lira o bölgede çok büyük bir para.
Evi bir daha gösterebilir misin?
Yani çok çelişki var.
Bahsettiği şey.
Bakın şöyle bir alan var ahır
Evet.
Ah, evet, aha, aha işte burası.
şeklinde.
Evet ama yani ora, o, bu buradaki bu ahırımsı yere işaret eden yok.
Kümes gibi.
Yok.
Bir evi görebilir miyiz tekrar? Yani demek ki adam arabayla geliyor.
Ayda mı üç yüz?
E, arabayla geliyor.
Kardeş öyle.
Narin'in cesedini burada çıkarıyor. Eve ya evin içine sokuyor ya da bahçede, işte buralarda çuvala soktuğunu söylüyor değil mi? Yani buralarda yapıyor o işlemi.
Evet. Fakat işte oradan
Arabayı oraya nasıl getirebiliyor? Ya gördüğüm kadarıyla Serdar zor yürüyor. Arabayı o yani cesedi
Serdar, duydun mu İsmail Bey'i?
O arka taraftan yürüyor ama biraz.
Evet evet zor. Zaten yokuş yukarı yani eğim var. Ve e, kolay kolay burada hareket edemezsiniz.
şimdi bu
Peki a, o zaman arabayla gelip arabayla gelip cenazeyi nasıl çıkartmış oraya?
Elinizde bir sekiz yaşındaki bir çocuğu alın. Buradan kolay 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 hareket edemezsiniz. Yol kenarından hemen yürüdüğümüz az önce gördüğünüz mesafeden gelebilir. Yine eğim var. E, oldukça e, zor tabii bir kişinin yapması.
Aslında biraz sorunlu bir yer yani.
yani gerçekten
Evet, gerçekten.
şimdi ifadesinde hep kendi lehine değişiklik yaptığı için birinci ifadeyle ikinci ara, ifade arasında kendi lehine değişiklik yaptığı için doğal olarak ben Narin'i eve getirdim, evde çuvala koydum
sıkıntı. Yani hiç
Eğimi şöyle gösterelim bakın.
dediği demesinin de bizim henüz anlamadığımız bir menfaati var ona yönelik.
Muhtemelen.
Eğimi şöyle gösterelim size. Yani tırmanıyorsunuz resmen.
Serdar eli boş, zor yürüyor çocuk orada. Yani bir de düşünsene onu, bir de gündüz gözü oluyor değil mi?
Yani
Herhangi birisi görebilir, edemez.
ya bir de gö- tanıklar görecek bir sürü insan var.
E, millet görür. Yani nereden tutsan elinde kalan bir ifade var ortada.
Bir de şey var. Şimdi bu cesedi ona muhtar bir battaniye
Doğru mu?
Böyle bir daha çıkmaya kalkarsam eğer, Yasin abi beni yukarıdan çık vermek gerek.
içinde vermişti. Şu ana kadar bu battaniye ortaya çıkmadı. Yani ifadesinde de bu battaniyeyi şuraya koydum, böyle
Yani şöyle bir alan. Hadi biraz daha düzden
Ya bir de
yaptım demiyor.
Battaniye ile ilgili şöyle bir detay var.
tahmin edersek.
Bu benim dikkatimi çekmişti
Biraz daha düz sanki.
O çok önemli.
ifadeleri okuduğum zaman.
Buradan biraz daha rahat gelinebilir.
Şimdi e, e, ifa, battaniyeyi muhtarın getirdiğini söylüyor. Sonra battaniyenin tek kişilik olduğu detayına hakim. Diyor ki tek kişilik battaniyeydi.
Evet. Evet.
Nerede bu battaniye peki?
Şu anda bu battaniye yok.
Yok, şu ana kadar çıkmadı.
Çuvalla
Serdar, seni duymadık az önce. Ne diyordun? Bir şey mi diyordun? Pardon.
Şimdi Yasin abi, şimdi eğimden bahsediyoruz ya. Yürüyecek olsam tabii burası biraz daha düz gibi. Şurası biraz daha e, eğim fazla. Hadi biraz daha düzden yürüyecek olsam yine bayağı bir eğim var aslında.